Benden daha iyi ıslık çaldığını iddia eden biri var. Kim daha iyi göreceğiz tabii. <laughs> Altı ay oldu abi. Tam altı ay. Ama sanki hala gitmemişsin gibi. Sanki bir yerden hala beni izliyorsun. Adaletin yerini bulacağı o büyük günü bekliyorsun. Sana söz veriyorum abi. Bir hiç uğruna ölmüş olmayacaksın. İntikamını alacağım ve ruhun rahat uyuyacaksın. Hiç merak etme.
Binbaşı Ranavat ve senin katilinle evlenen o utanmaz Parvati. Mutlu bir hayat kurmaya cüret ediyorlar. Ama bilmedikleri bir şey var. Bu ikisi için mutluluğun başlangıcı değil, aksine sonu olacak. Bundan sonra bir gün bile huzur yüzü göremeyecekler. Savaş başladı artık. Saldıracağım. Önce onlara, sonra da başkalarına saldıracağım. Herkes payına düşeni alacak. Bundan böyle onlar ağlayacak. Yalvaracaklar. Benden özür dileyecekler. Ama ben onları affetmeyeceğim. Sen karar ver diye sana yollayacağım. Çok yakın. Çok yakın. Sana söz veriyorum abi.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।